Merhaba arkadaşlar, bugün değişik bir oyunda karşınızdayım. Tower Boxing. Çok saçma bir oyun. Ha, anladım oyunu. Bir dakika, şöyle mi? Ha, buralara çarpmadan gidip. Bu ne oğlum ya? <laughs> Ha, hızlı hızlı şuradan. Ah, çarptık. He, alıştım oyuna. Dur ya dayı, oynuyoruz. Alıştım lan. Çok güzel geldim. En sonuna batırdım tabii ki. Her zamanki gibi ilk başta güzel yapıp ilk başta güzel yapıyoruz, sonra batırıyoruz. Bu ne ya? Bu ne? Değiştir ya. Tekrar yapalım şurayı. Hop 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 hop. Abi çok geç kırılıyormuş. Ben yeni öğrendim bunun bu kadar geç kırıldığını. Şunu bir kısın televizyonu. Şu televizyonu çok vermişler ya. 12 skor. Güzel oyun ya, bağımlılık yap. Yalnız ölünce sinirleniyorsunuz böyle bir anda. Gıcık oluyorum, bu kadar kazanıyorsun. Hadi hadi hadi. Hadi be. Şu skoru bir 30 yapayım var ya. Videoyu durduracağım orada. Halay çekeceğim. Ya senin Last Empire'ına da. Yapmayın, düzgünce oynayak. Biz 30 yapmadan neyse hala bir 3 yapamıyoruz skoru ya. Of, 40 yaptık. Hadi biraz daha oynayalım. Oğlum ustası oldum lan oyun. Ustası oldum lan. Adam değiştirebiliyoruz bu arada.
Evet arkadaşlar, bölümümüzün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.